Ben Abdülkadir Sarıtoprak, Yenice Mahallesi'nde doğma, büyüme, altmış dörtte askere gittim. Askerden geldikten sonra evlendim. Askere gidinceye kadar kasaplık yaptım. Bolvadin bilir ehli kasap olaraktan. Belediyede kesimcilik icat ettim. Bütün kasaplarla çalıştım. Fakirlik yönünden hepsine boyun eğdim. Evlendikten sonra sel bastı Bolvadin'i Dereköy'den. bin dokuz yüz altmış dokuzda sel bastı. Ve bütün Bolvadinliler Avrupa'ya yolladı. Kaymakam vardı bir tane o. Ve Hasan Dincer, Demirel geldiler, seli keşfettiler ve yurt dışına adam gönderdiler. Fakirlerden tarlasını, arazisini, su basanları. Ben de yazıldım, ben gidemedim. Kasap olaraktan Afyon İşkur'a yazıldım. İşkur'dan da kasap yazmıyoruz dediler. Ve yazın abi belki çıkar dedim. Ve yazdılar. Bir buçuk ay sonra İşkur'dan kağıt geldi. Varisten ameliyat olduydum Akşehir'de. O da iyi oldu. Ve imtihanla Almanya'ya gittim. Almanya'ya gittikten sonra ailemi, kasap olaraktan ailemi yedi ay sonra götürdüm. Almanya'ya hava parasını vererekten ev tuttum. Ve orada çalışırken kapıcı oldum. Almanya'da Hausmeister. Ve gelinceye kadar kapıcı olaraktan orada çalıştım. Vinç operatörü oldum. İmtihana girdim. Ve kasap olaraktan orada çalıştım. Ve temizlik işlerinde çalıştım. Boş olduğum vakit Filomark deriz. Türkiye'de bit pazarı, oralarda eski alıp eski satardım. Ve hayatımın sonunda buraya tekrar döndüm. Ailem hastalandı, rahatsızlandı. İşte hastanede yirmi yaşında oğlum geldi, doksanda vefat etti. Bu yönden buraya geldik. Burada çiftlik kurdum, besiciliğe devam ettim. Devam edilince ailem hastalandı. Devamlı Mavi Hastane, Osman Gazi, Ankara İbn Sina Hastanesi, Onkoloji Hastanesi, Yüksek İhtisas Hastanesi. Buralarda ailemi yirmi sene götüre getire götüre getire kolon kanseriydi, vefat etti. Ve şimdi emekliyim. Kendi halimde kendimi yaşantı vererekten, eşinden dostundan güzel geçirerekten işsiz kaldım Almanya'da. Ich, ich bin Arbeitssuchend. Eine Geschäft vorne ist kommen. Türkisch gesagt kapıcı bana Türk'ün dedim. Türklere iş yok dedi dedi. Ben de iş yok deyince o fabrikanın yedi kapısı vardı. Altıncı kapısından girdim.
Ve büroya vardım. Ne iş yapıyorsun? Ben vinç kullanıyorum. Almancası Kranführer'di. Dedim, o sen arıyoruz biz dediler. Ve o arada ben oraya girdim. Tam sekiz sene çalıştım. sekiz sene çalıştıktan sonra o beni kapıdan almayan Türk olduğum için her gün kapıdan geçerken Türk iş diye elimi gösterdirdim. Ve intikamımı aldım o Alman'dan. Fakat öbür bürodaki Almanlar çok severdi beni. Fabrikanın anahtarını verdiler bana. Gelirken buraya ağladılar. Gitme diyerekten. Öyle sevgi bıraktım. Şimdi gitsem yine çalıştırırlar oradan. Ha. Almanya, Berlin'de çok sever. Hele kapıcılık yaparken bütün komşularım buraya taşınırken Türkiye'ye su döktüler arkamdan. Çok Türk gösterdiler, şunları yollayalım sen gitme diyerekten.
Güz mü geldi rengin soluk, ne tez yaprak döktün ömrüm.